Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynuyoruz.
Güney hadi anneciğim.
Şu an mod kullanıyorum.
Yanına gelsin abisi o da. Güney dikkat et kardeşim. Dikkat et kardeşim.
Yanımda Deniz var. <coughs> Hastayım. Arkadaşlar koşma modu değil de hile gibi bir şey diyelim. Ama ben yani buna hile demiyorum. Gel Deniz. Oda değiştirelim çünkü çok ses geliyor değil mi kuzum? Gel. Arkadaşlar arkadan ses gelirse çok ama çok ama çok üzgünüm. Sanırım böyle iyi. Böyle tipim böyle. Artık Türk oyuncu. Videodayım. YouTube'ye atacağım. Arkadaşlar Mobizenle çekiyorum. Şunu şöyle alalım. Çaktırmayalım biraz. Videodayım. Video. Şöyle mi koysak? Evet. Tamam. Ha, şöyle. Hekim açık. Yani. Ya. Ha. Arkadaşlar yani üzgünüm. Hack kullanacağım. Yani bu kadar. Hack değil aslında, mod da. Yani hack olarak anlaşılıyor. Yürürken hızlı gidiyor. Şey adı neydi? Walk Faster mıydı? Öyle bir şeydi. Şöyle kaçayım. Aldım, kaçıyorum.
Adam da geliyor mu ki? Vallahi geliyor. Yani hep kullanıyorum ben. O adam iyi çıktı. Vurabiliyor yani adam gibi. Adam iyi çıktı dediğim hani fena vuruyor. Elindekini de gördünüz yani. Oh, ben herkese vuruyorum. Şöyle. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar çok eğlenceli ya. Yani siz de oynasanız çok eğlenceli. Ben arkadaşlar sg.lbsg'ye giriyorum. O herhangi bir tane sunucuya atıyor yani. Şansınız varsa benimle oynayabiliyorsunuz. Şansınız yoksa artık. Tamam. Arkadaşlar. Ya tamam. Arkadaşlar benim videoda olduğumu bilmiyor sanırım annem. Oo, oo, ah, olmadı. Demir geri. Ah. Bug'da kaldım. Uhu. Hack. Hack'i çok seviyorum ya. Gerçekten. Şöyle arkama gideceğim. Veya nereye giderim? Oraya giderim. I am hacker diyeyim. I am hacker. Hapşuracağım. <coughs> Ay. Çok hastayım ya. Ha, 30 saniye kaldı. Ya. Türk'üm. Mute yazalım hemen. Hayır değil ya.
Onunla oynama teyze kızar.
Video çekek mi diyor. Çok hızlı aldım. Olur böyle şeyler.
Gel şunları serelim balkona gel. Benimle gel. Güney telefonumu getir.
Ya anasını siktiğimin bir tanesi geldi. Bana vurmaya başladı. Ben bayağı hızlı gidiyorum ya. Ben ya ortalıkta geziniyorum. Yaptığım çok bir şey yok.
Ya. Arkadaşlar böyle bir oynayacağım. Bayağı oynayacağım. Acaba hack'e nasıl dayanacaklar diye. Ya hack değil de. Ha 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 yazdım. Arkadaşlar çok üzgünüm. Gerçekten fena hastayım. Söyledim zaten videonun başında. Uhu, oley. Hack'im var. Şaka. Şakala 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 şakala. Really? Gerçekten mi? Şakaydı. Değilim. Video yayın. Abi. Aa, başlıyor. Hack'ini sikerim dedi, o yüzden ben bir şey demedim. Normalde yani ben hacker'ım. Haçkerim ben. Ah. Ah, geçemiyorum. Hayvan böyle işi. Oo, adam oraya gitmiş ya. Adamın iki benim zırh var, hayırdır. Bende bir de hack var.
Aha. Adam oyundan atıldı arkadaşlar. Hile zannetti adam. Adamı hile zannetti gerizekalı server. Ya abi ya ben de çok hızlı koşuyorum. Tamam, onda biraz hack yani. Hack gibi oluyor ama ne yapalım abi yani. Şikayet etsinler, benim sorunum değil. Adamın da şey iyiydi ha. Zırhı bayağı iyiydi. Yok, zırhı yoktu. Uuu. Hay ben böyle işin. Vermesi gerekiyordu ama vermedi. Neyse arkadaşlar şöyle. Ya yerken bile hızlı gidiyorum ya. Hı. Burada da chest'imizi açalım. Ne çıktı? İyi. Bir gerizekalı dünyadan aşağı düşmüş. Mal mıdır nedir ya? Çok küfür ediyorsam özür dilerim. Bu benim amacım falan. Şaka şaka. Amacım sizi eğlendirmek her zaman. Oo fena. Fena şarj yok. Arkadaşlar ya. Bir şey gözükmüyor. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Ya da gelmedik. Şöyle gideyim. Ben de çok bir şey göremiyorum. Aa, burası şey değil mi? Burada chest olacaktı. Mo eski harita. Hı. Şimdi orta ora. Ortaya gideceğim ben. Adam keserim. Diyeceğim de adam yok. Aa, chestler yenilendi arkadaşlar. Şöyle şu içine gireyim.
Efendim.
Güney.
Ha?
Telefonumu getir gel.
Hadi abi bak kardeşine.
Tamam.
Hani. Hadi oğlum hadi bak.
Tamam.
Hadi koş abi hadi. Haydi hadi oraya.
Güneyciğim, telefonumu alabilir miyim?
Bir videonun daha sonuna geldik.
O koltuklar ıslak. Odana geç.
Bay bay.
Odana geç. Allah seni kahretmeye, sümüğünü yiyor kalkmamak için ya. İnanmıyorum ya.
Koş abi seni koş abi seni koş.
Ay getir fıs yapayım sana, tamam getir.
Abi seni çağırıyor.
Tamam fıs fıs yaptım.
Abi seni çok seviyormuş.
Tamam fıs fıs da yaptım sana.
Sen bunu hepsini var ya. Büyük evde kaldığın gün hepsini ele.
E işte evde kaldığım gün çocuk da bende canım benim. Ondan yapamıyorum yoksa.